Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefi'u zunubina Muhammed. Sallu ala tabib kulubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hem dünyamıza hem de ahiretimize ışık tutan, o güzel hadis-i şeriflerini inşallah hep birlikte tefekkür etmeye devam ediyoruz. <coughs> Okuyacağımız bölüm vedalaşmayla alakalı bir bölüm. Nasıl biz insanlarla karşılaştığımız zaman selamun aleyküm deriz, bir dua ederiz. Bu güzel bir duadır. Ayrılırken de veda ederken de hem KUR'AN-ı Kerim'de verilen örnekler var, hem de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin insanlara veda ederken, ayrılırken onun bir sünneti var. İnşallah orada neler söylememiz gerekir, ne yapmamız gerekir, davranışımız, uygulamamız nasıl olması gerekir, onları görmüş olacağız. Şimdi iki tane ayeti kerimeyi peş peşe okumuş olacağız bu konuyla alakalı. Ondan sonra hadis-i şeriflere geçmiş olacağız. Bakara suresi 132 ve 133. ayeti kerimeler. Estaizu billah. Ve vassa biha İbrahimu benihi. İbrahim aleyhisselam da bunu vasiyet etti. Şimdi çocuklarına İbrahim aleyhisselamın da bir vasiyeti oldu. Ve Yakup aleyhisselam da çocuklarına şöyle vasiyette bulundu. Şimdi İbrahim aleyhisselam <clears throat> Yakup aleyhisselamın dedesi.
İshak Aleyhisselam'ın oğlu olmuş oluyor. Yani hem dedesinin, yani dedenin çocuklarına vasiyetini görmüş olacağız. Hem de torununun yine çocuklarına böyle vasiyetini görmüş olacağız. Yani böyle atalardan gelen böyle bir vasiyeti, bir vedalaşırken neler söylememiz gerektiğini burada Peygamber efendilerimizin örnekliğinden görmüş olacağız. İbrahim Aleyhisselam da çocuklarına bunu vasiyet etti ve Yakup Aleyhisselam da çocuklarına şöyle dedi. Ya beniye, ey oğullarım, İnnallâhe istafa lekumud dîne. Muhakkak ki Allahu Teala sizlere din olarak İslam'ı seçti. Şimdi tabi Yakup Aleyhisselam bunu ne zaman söylüyor? Ölüm döşeğindeyken. O ölüm döşeğindeyken çocuklarını çağırdı ve onlara artık ayrılırken, dünyadan ayrılırken orada vasiyetini, son sözlerini, son tavsiyelerini söylüyor. Tabi insan vedalaşırken söyleyeceği sözler herhalde çok önemli sözler olmalı ki ve burada da Yakup Aleyhisselam Allahu Teala muhakkak ki sizlere din olarak İslam'ı seçti. Yani buna sarılın. Fela temutunne illa ve entum müslimun. Ve öldüğünüz zaman, öleceğiniz zaman da ancak Müslümanlar olarak ölün dedi. Yani fela temutunne, siz ölmeyin. İlla ancak ölecekseniz ve entum müslümun, Müslüman olarak ölün. Yani muhakkak Müslüman olarak ölmeye çalışın. Şimdi bunu söyleyen kim? Bunu söyleyen Yakup Aleyhisselam, bir peygamber. Çocuklarına bunu söylüyor. Yani peygamber çocuklarına Müslüman olarak ölün diyor. Demek ki peygamber çocuğu bile olsa hiçbirimizin bir garantisi yok. Onların da garantisi yok, bizim de garantimiz yok. Dolayısıyla Müslümanca yaşamak, Müslümanca ölmek, bu her Müslümanın yapması gereken Allahu Teala'nın emridir. Dolayısıyla Müslümanca ölebilmek için Müslümanca yaşamak lazım. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle haşrolunursunuz. İlahi hikmetli sözü de bizlere çok önemli mesaj veriyor. Şimdi Rabbimiz sözün burasında em kuntum şuhedâ iz hadara Ya'kubel mevt. Siz Yakup Aleyhisselam ölüm döşeğindeyken yani buna şahit oldunuz mu? Yok. Yani bizim bilmediğimiz bir haberi Rabbimiz bizlere haber veriyor. Yani siz orada değildiniz. Bu hususa şahit değildiniz. Yakup Aleyhisselam ölüm döşeğindeyken çocuklarına böyle vasiyette bulundu. Ancak Rabbimiz bildirdiği için biliyoruz. Yoksa Rabbimiz bildirmedikten sonra kimse bunu bilemez. İdgâle li benihi, sonra Yakup Aleyhisselam çocuklarına şunu da söyledi. Ne demişti orada? Ma ta'budûne min ba'di. Siz benden sonra kime kulluk edeceksiniz? Şimdi peygamber bunu soruyor. Peygamber çocuklarına ya ben öldükten sonra siz kime kulluk edeceksiniz? Niye böyle söylüyor? Çünkü İnsan değişik bir mahluk. Yani en şerefli bir yaratılmış bir mahluk, bir varlık olmasına rağmen aşağıların en aşağısı da olabiliyor. Hani Musa Aleyhisselam'ın peşinde Firavun vardı, öldürmeye askerlerle geliyorlar idi. Kızıldeniz'in kenarına geldiler. Bir tarafta deniz, bir tarafta efendim düşman ordusu öldürmek için geliyor. Orada Rabbimize dua etti. Allahu Teala denizi yardı. Oradan kurtulup gittiler. Ve Firavun ordusu denizin ortasına kadar geldi. Yani yol açılmış iken geldi. Sonra da Allahu Teala suları tekrar eski haline döndürdü. Helak olup gittiler. O insanlar bunu gördü. Musa Aleyhisselam'a inanan o Müslümanlar bunu gördü. Sonra Musa Aleyhisselam başlarındayken Tur Dağı'ndan vahiy almaya gitti. Sonra kardeşi peygamber olan Harun Aleyhisselam sen bunların başında bekle dedi ben gelene kadar. Sonra ne oldu? İşte o insanlardan birisi Samiri diye birisi insanlardan altınlarını topladı, onları eritti. Bir tane altından bir buzağı yaptı, heykel yaptı. İçi de boş. Dedi ki sizin tanrınız budur. Yani yolda gelirken böyle onlar böyle yollarda giderlerken bazı insanların böyle hayvanlara falan taptıklarını gördüler. Ya bizim de böyle bir tanrımız olsun diye o insanlar Musa Aleyhisselam'ın yanında o büyük mucizeleri görmüş olmalarına rağmen tuttular. Bizim de böyle tanrımız olsun, gözle görülür, elle tutulur, böyle bir tanrımız olsun diye. Sonra Samiri denilen o adam böyle bir buzağı heykeli yaptı. İşte sizin tanrınız budur dedi, buna tapın dedi. Konuşuyor mu? Konuşuyor dedi. Nasıl konuşuyor? İçi boş ya. Ağzı da <clears throat> onu yüksek bir yere koydu. Rüzgar esince ağzından o hava, rüzgar giriyor. İçi de zaten geniş, dar yerden giriyor. Biraz daha geniş yerden. Kuyruğundan o da daptar. Oradan bu sefer rüzgar çıkınca ne oluyor? Bu sefer değişik bir ses çıkarmış oluyor. Aha bak konuşuyor dedi. Şimdi bu nedir? Çok çocukça bir şey değil mi? Ahmakça bir şey. Ama maalesef İnsanlar içerisinde tarih boyunca bu ve buna benzer böyle saçmalıkları insanlar yaşamış, Tanrı diye efendim bu insanların ya da bu hayvanların peşlerine düşmüş insanlar. Bunlara tapınmışlar. İşte Yakup Aleyhisselam peygamber olduğu halde çocuklarına diyor ki ben vefat ettikten sonra siz kime kulluk edeceksiniz? Çünkü biliyoruz ki peygamber çocuklarında bile peygambere inanmayanlar var. Mesela Lut Aleyhisselam'ın hanımı ona inanmamış, Nuh Aleyhisselam'ın hanımı inanmamış, Nuh Aleyhisselam'ın efendim çocuğu peygamber olan Nuh Aleyhisselam'a karşı çıkmış, kafir olarak ölmüş. Peygamber Efendimizin baktığımız zaman amcası Ebu Leheb ne yapmış ömrü boyunca Efendimiz'e, yengesi de ömrü boyunca, yeğenleri de onun çocukları da ömrü boyunca Efendimiz'e düşmanlık etmişler ve kafir olarak ölmüşler ve onlar akraba olduğu halde böyle çirkin düşmanlıklarından dolayı KUR'AN-ı Kerim'de Leheb Tebbet suresinde kıyamete kadar lanetlenmişler. Demek ki Peygamber çocuğu bile olsa, peygamber hanımı bile olsa, peygamber amcası, peygamber yeğeni, kuzeni, peygamber yengesi bile olsa kişinin Allah göstermesin böyle dinden çıkacağı, efendim din düşmanı olacağı, İslam düşmanı olacağı, yani böyle bir ihtimal var. İşte Yakup Aleyhisselam bir baba olarak çocuklarına diyor ki çocuklarım ben vefat ettikten sonra siz kime kulluk edeceksiniz? Galu, onlar dediler ki işte Yusuf Aleyhisselam ve diğer kardeşleri, na'budu ilaheke, biz senin ilahına kulluk edeceğiz. Ve ilahe abaike İbrahim'e, senin atan olan İbrahim'in ve İsmail'e İsmail'in ve İshak'a İshak'ın ilahen vahide, bir olan ilahına biz kulluk edeceğiz ve nahnu lehu müslimun, biz gerçekten ona son derece teslim olmuşuz diye çocuklara da peygamber olan babalarına ne yaptılar? Peygamber Efendimizin yani Yakup peygamberimizin benden sonra kime kulluk edeceğiniz sözüne karşılık bir olan Allah'a kulluk edeceklerini beyan etmişler oldu. Şimdi burada neyi görmüş oluruz? Demek ki insan peygamber de olsa çocukları sapıtabiliyor, yanlış yollara girebiliyor, dinsiz imansız olabiliyor ve vefat etmeden önce onlara çok önemli bir olan Allah'ı hatırlattı, yüce olan İslam dininin Allah tarafından seçilmiş olduğunu hatırlattı ve ölürken de Müslüman olarak ölün, sakın Müslümanlığın dışında bir hal üzerine ölmeyin diye özellikle onlara vasiyet etmiş oldu. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Müslümanca yaşayan, dindar yaşayan, dinine düşkün olarak yaşayan ve vefat ederken de Müslüman olarak vefat eden kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi, ailemizi ve nesillerimizi imansızlıktan korusun, muhafaza eylesin. Şimdi gelelim bir hadis-i şerife, birinci okuyacağımız hadis-i şerifimize. Bu da bir hatıra Zeyd İbni Ergam, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahabesinden. Tabi Efendimiz vefat ettikten uzun yıllar sonra bu sahabe de yaşlanmış. Tabi o tabiinden insanlar etrafını sarıp sen dediler ya Peygamber Efendimizin sahabisin ve gerçekten sen onunla birlikte <clears throat> savaşlarda bulundun, onunla birlikte namaz kıldın, çok güzel hatıraların vardır. Ya bize Peygamberimizin o mübarek sözlerinden bir nasihat etsen, bir bahsetsen diye etrafına toplanınca o da <clears throat> onlara Efendimizin bir sözünü anlattı. Tabi bu sözü de nerede oluyor? Hani Efendimiz veda haccı için, yani veda haccı, veda hutbesi diyoruz ya, bir defa Efendimiz hac etmiştir. O da veda haccı, veda hutbesi, o okumuş olduğu hutbeye de veda hutbesi diyoruz. Zaten o haçtan sonra bir 3 ay kadar sonra vefat etmiştir Efendimiz. İşte bu veda haccını yaptıktan sonra Mekke'den dönerken böyle Mekke ile Medine arasında Hum suyu denilen bir yer vardı. Orada Zeyd İbni Erkam radıyallahu anh ifadesine göre Gâme Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme fînâ hadiben.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalktı ve bizlere bir hutbe okudu. Yani bir vaaz-ı nasihatte bulundu. Fehamidallâhe ve etna aleyhi. Tabi söze başlarken önce Allah'a hamd etti ve ona övgülerde bulundu. Ve vaaza sonra vedekkere ve Efendimiz bizlere vaaz etti ve öğütler verdi. Şimdi burada önemli bir husus var. Efendimiz söze başlarken ne yaptı? Hamd etti. Allah'a hamd etti. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bu da bir hamddır. Ve Allahu Teala'ya övgülerle başladı. Demek ki böyle bir konuşma yapılacağı zaman Allah'a hamd ederek, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem salavat-ı şerife getirerek başlamak bu nedir? Bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir yoludur. Ve dua ederken de aynı şekilde. Euzu besmele çektikten sonra Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyerek Allah'a hamd ederek duaya başlamalıyız. Ondan sonra da Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavat-ı şerife getirmeliyiz. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain diyerek söze başlamalıyız ki bütün bunlar duanın kabulüne vesiledir. Hatta duamız bittikten sonra da velhamdülillahi Rabbil alemin diyerek bitirmeliyiz. Fatiha'yı ondan sonra okumalıyız. O yine hamd ederek başlamalı, hamd ederek bitirmeli. Bu nedir? İslam'ın dua adabıdır. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de konuşmaya başlarken de yine Allah'a hamd ederek, sena ederek başladı. Sonra vaazını, sonra tavsiyelerini, öğütlerini sıralamış oldu. Sonra Efendimiz orada şu nasihatte bulundu. Şimdi Efendimizin o konuşma yaptığı zaman dilimi Efendimizin vefatına 3 ay kadar bir zaman kalmış. Ne demek bu? Efendimiz veda ediyor. Artık ahirete doğru gidecek. İşte bu son sözleri veda eden insanın efendim vasiyet sözleri. Efendimiz şöyle buyururlar. Ela eyyühen nas. Ey insanlar. Şimdi bu ela dikkat çekme anlamında. Yani kulağınızı dört açın, iyi dinleyin. Hani bak buraya efendim buraya işaretliyorum. Efendim bunun altını çiziyorum. Böyle deriz ya, bunun altını kırmızı kalemle çiziyorum. Bak çok önemli, iyi dinleyin deriz ya. İşte ela eyyühennas, ey insanlar, iyi dinleyin. İnnema ene beşerun yuşükü en ye'tiye rasulü rabbi. Ben muhakkak ki bir beşerim. Beşer nedir? İnsandır değil mi? Beşer. Yani o güler, ağlar, evlenir, çocukları olur, efendim uyur, kalkar, gezer, savaşır, komşuları olur, barış zamanı olur, arkadaşları olur. Yani bir insanın yapabileceği normal olarak her şey bir beşerde vardır. Efendimiz de ben de sizin gibi bir beşerim dedikten sonra Rabbimin elçisi. Elçisi derken nedir? Melekül mevt, ölüm meleği. O gelecek, Rabbimin izniyle gelecek. Fe ucibe, ben de ona icabet edeceğim. Yani ben de bir beşerim.
Ve ölüm meleği gelecek, benim vaktim dolduğu zaman beni davet edecek, ben de ona icabet edeceğim, yani ben de vefat edeceğim. Şimdi Efendimiz bunu söyledikten sonra, ölümünü hatırlattıktan sonra, her insan gibi onun da bir beşer olduğunu ifade ettikten sonra Efendimiz ve ene tarikun fiküm segaleyni, iki tane emaneti bizlere emanet ettiler. Yani segaleyn ağırlık demek. Yani ağır bir sorumluluk gerektiren çok ciddi bir görev, bir sorumluluk. İki şeyi sizlere terk ediyorum. Yani sizlere emanet ediyorum. Bunlara iyicene sarılın dedi. Evveluhuma, birincisi Kitabullah. Allah'ın kitabı. Yani Allah'ın kitabını size emanet ediyorum. Ona iyicene sarılın. Fihil huda, onda bir hidayet vardır. Yani KUR'AN-ı Kerim bir hidayet kitabıdır. Ve nuru bir nurdur. Yani KUR'AN-ı Kerim nedir? İnsana Allah'a giden yolu gösterir. Efendim ailede nasıl Müslümanca yaşanılacak onu gösterir. Efendim ticarette nasıl bereket elde edilir onu gösterir. İnsan sosyal hayatında nasıl Allah'ın razı olduğu bir şekilde yaşaması gerekir? KUR'AN onu gösterir. Çünkü KUR'AN hem bir hidayettir hem de bir nurdur. Yani bu ailede bir nur, ticarette bir nur, sokakta bir nur, kabirde bir nur, ahirette bir nur, sırat köprüsünde bir nur, amel defterini açtığımız zaman bir nur. Yani her halükarda KUR'AN bizi hayata bağlayan, hayatımızı anlamdıran ve ahiretimizi de ebedi kılan müthiş bir kitaptır. Efendimiz bu kitabı size, Allah'ın kitabını size emanet ediyorum. Onda hidayet vardır, nur vardır. Hidayetin nurun da kaynağıdır. Rabbimizin lütfudur diye Efendimiz buyurdular. Sonrasında da özellikle şunu ifade ettiler. فَخُذُوا بِكِتَابِ اللّٰهِ. Allah'ın kitabını alın. Şimdi ne demek bu? Allah'ın kitabını alın, onu okuyun, onun manasını öğrenmeye çalışın, manasını tefekkür etmeye çalışın, manasını, efendim mesajlarını, emirlerini hayatınıza tatbik etmeye çalışın. Ve semsikû bih, ve ona sımsıkı sarılın. Çünkü KUR'AN-ı Kerim nedir? Bir hayat kitabıdır. Yoksa ölü kitabı değildir. Peki ölüyü okuduğumuz zaman faydası var mı? Var. Hastayı okuduğumuz zaman faydası var mı? Var. Derdi sıkıntısı olana okuduğu zaman faydası var mı? Var. Efendim <clears throat> Allah'tan bir sevap kazanmak için okuduğu zaman onun mükafatı, sevabı var mı? Var. Hepsine var. Fakat KUR'AN-ı Kerim sadece ben ölülere okuyayım diye ya da sadece sevap kazanmak için okuyayım diye, sadece bunlar için değil de KUR'AN-ı Kerim hayatta olan, yaşayan insanlara hayatı nasıl anlamlı kılınması için Allahu Teala göndermiştir. İnsanı yaratan Allah'tır ve insanın kullanma kılavuzu KUR'AN'dır. Yani insan nasıl yaşayacak, nasıl evlenecek, Boşanması gerekiyorsa hangi kurallara göre boşanacak, çocukları nasıl eğitecek, efendim vasiyeti, efendim kişinin hukuki işlemleri, ticari işlemleri, komşularla, akrabalarla, yeminlerle alakalı hususları, velhasıl ne varsa hayatla alakalı her şeyi düzenleyen, tanzim eden kitap Kur'an'dır. İnsanı kullanma kılavuzu. İşte Müslüman Allahu Teala bizi bizden daha iyi bildiği için bizim daha mutlu olabileceğimiz ilkeleri, prensipleri belirlediği kitap Kur'an'dır. Kendimizi Kur'an'a uyarladığımızda mutlu oluruz, huzurlu oluruz. Ahirette de ebedi mutluluğa nail olmuş oluruz. İşte fehasse ala kitabillahi. Zeyd İbni Erkam diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an konusunda bizi çok teşvik etti ve ragabe fihi ve gerçekten bizi Kur'an-ı Kerim'e yönlendirdi. Şimdi bugün Efendimizin bu kadar üzerine durmuş olduğu o yüce kitabımızla alakalı bir Müslüman şöyle bir cümle kursa, yani bir Müslümanın böyle bir cümle kurması hatalarının, hayatın en büyük hatasıdır. Hocam ben KUR'AN okumasını bilmiyorum. Bu büyük bir hatadır. Ahirette en büyük pişmanlıklardan. Allah bize gönderdi, onu bilmemiz lazım. Ama hocam zor, öğrenemiyorum. Arapça dilini öğrenmiyoruz ki. KUR'AN-ı Kerim'i orada estesi, üstüsü, o harfleri öğreniyoruz, okumasını öğreniyoruz. Normal zekaya sahip olan bir insan 15 günde, yani günde yarım saat çalışsa 15 günde KUR'AN-ı Kerim'i çok rahat öğrenir. Bu kadar. Dolayısıyla KUR'AN bilmeyen varsa bir an önce niyet ettim Allah rızası için Rabbimin kitabını öğrenmeye deyip KUR'AN öğrenmeye başlamalıyız. Ve mealleri olsun, tefsirler olsun. Elhamdülillah bizim alimlerimizin yazmış olduğu güzel tefsirler var. Ve yine tercüme edilmiş birçok ecdadımızın yazmış olduğu, alimlerin yazmış olduğu eserler tercüme edilmiş. Yani KUR'AN'ı anlamak için önümüzde bir engel yok. Okuyalım, manasını tefekkür edelim ve hayatımıza onu tanzim etmeye çalışalım. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi KUR'AN ehli olan kullarından eylesin. Ahirete de KUR'AN'la gidenlerden eylesin. Ahirette de KUR'AN'ın şefaatine nail olan kullarından eylesin. İki emanet dedi Efendimiz. Bir, Allah'ın kitabını emanet ediyorum. Diğeri de nedir? Ve ehlü beyti, ehli beytim. Yani farklı rivayetlerde sünnetim diyor. SÜNNET zaten Efendimizin yaşayışı, KUR'AN'ı hayat tatbik etmesi, Efendimizin ailesi bizlere emanet edilmiştir. Dolayısıyla ehli beyti de koruyacağız, onu da muhafaza edeceğiz, ona da değer vermiş olacağız. Efendimizin sünnetine de sımsıkı sarılmış olacağız. Bu ikisine sarıldığımız zaman Efendimiz diyor ki siz asla sapıtmazsınız. Rabbimiz Celle Celaluhu hem KUR'AN'a hem sünnete hem de ehli beyte sımsıkı sarılan kullarından eylesin. Rabbimiz KUR'AN'ın aydınlık caddesinde yürüyenlerden eylesin. Rabbimiz cümlemizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi en güzel bir şekilde örnek alan kullarından eylesin.
Rabbimiz Celle Celaluhu vatanımızı, milletimizi her türlü kötülüklerden, terörlerden, anarşilerden ve tabi afetlerden korusun, muhafaza eylesin. Vatanımızın, milletimizin selameti için, şehitlerimizin ruhu için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, hasreten Allah rızası için velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.